Buyurun bir iman tazeleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Ey canlar, Rabbim dilimizin bağını çözsün inşallah. Gönül kapılarınızı açsın. Sultanımız sallallahu aleyhi ve sellem konuşsun. Biz de dinleyelim inşallah. Evet, üç sohbeti sıralamış idik. Sohbetin ana teması inna lillah ve inna ileyhi raciun idi. Bütün hikmetlerin sırları, anahtarları, varlığın yegane sebebi bu idi. Yani nereden geldik anlatmıştık. Değil mi? Ve geldik ama dönmeye geldik. O da anlaşılmış idi. Peki bu dünyada da geldik ama dünya sevgisi bizi yakaladı. Onu da anlatmış idik. Sonra dünya sevgisini kalpten çıkaran meselelerin ne olduğunu da inşallah analiz eylemiş idik. Bundan sonraki üç önceki sohbete müracaat edilsin. Tekrar etmek gereksizdir. Kaydedilmiştir çünkü inşallah. <coughs> Bugünse bizler bu dünyayı alemde canlar mağdur kaldık biraz. İster istemez sıkıştık burada. Yani söz verdik Hazreti Allah'a, zikrediyoruz. Evet anıyoruz. Evet kalbimiz temizleniyor. Evet duyularımız temizleniyor. Evet Allah ve Resulüne taraftar olduk. Fakat ve lakin gel gör ki işte ister istemez bu kalp kayıveriyor yani. Ey kalpleri kudret elinde tutan Allah'ım diyoruz. Kalbimizi dininde sabit kılıver. Kaymasının meselesi zevklerden kayıyor. Peki bu durumda biz ne yapıyoruz? Tövbe ediyoruz. Tövbe deyince aklıma bugün hiçbirimizin eshabtan üstün olmadığını zaten biliyorsunuz. Hiçbir evliyaullah, dahi Abdülkadir Geylani Hazretleri, Seyyidina Ahmed Rıfai Hazretleri, bunlar dahi eshabın diyor makamına ulaşamaz. Mümkün değildir. O halde bize ashab-ı kiramdan örnek lazımdır. Hem ölçü. Bakın kendinizi temiz zannetmek kibrin en büyük alametidir. İnsan kendini üstün görmemeli. Her an hevai nefs tetiktedir. Hatta sizi bir emanetin başına koyacak olan Efendimiz de olsa, siz yine o nefsle baş başa kalırsınız.
Tövbe diyelim bugünkü sohbete. Yani iman tazelemenin bir diğer meselesi. Üç ilaç demiştik değil mi? Zikir, ölüm ve tövbe. Bizim ilacımız üç tane. Ve bu ilaç bütün manevi hastalıkların ilacı. Tövbeyi anlatmak isteyince yüreğimize Salebe radallahu anhüma gelir. Oradan anlatalım mı? İnşallah bugün Rabbim kerem buyursun. Salebe Efendimiz, bu Salebe o duyduğunuz o malla alakalı Salebe değil. Bu Salebe Efendimizin güvendiği biri. Hatta o kadar güvendiği biri ki sefere giderken milletin namusunu gözetlesin, malını gözetlesin, bekçilik yapsın, yani mülki amir olarak bırakılan biri. Şimdi Salebe'nin yerine kendinizi koyun inşallah. Öyle anlayalım olur mu inşallah? Mesela menkıbe değil, menkıbedeki yerini bulmaktır yani. Nasihattır. Efendimiz bir sefere gitmiş idi sallallahu aleyhi ve sellem. Salebe'yi de oraya emniyet görevlisi, bugünkü adıyla işte polis diyoruz ya, teşkilatı. Öyle bir şey bıraktı. Tabi o da geziyor. Gece vakti gezerken bir anneyi görür. Annelerimizden biri. Herhalde de güzel bir anne yani. Esaptan o da. Hepimizin bir boş anı var değil mi? Hani hiç kimse Yusuf Aleyhisselam'dan da daha iffetli de değil yani. Salebe de Yusuf Aleyhisselam'dan iffetli değil yani neticede. Anneyi görünce onunla bir bağlantı kurmak ister. Bir an cahiliye aklına gelir. Belki bir umut. Kalp döndü bir kere. Nefs onu aldattı bir kere. Dedi ki senin ne güzel gözlerin var. Anne dedi ki, anne uyanık, Peygamber Efendimizin talebeleri bunlar sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki Salebe'nin gözleri toprak olacak. Yani uyandırıyor. Kendine gel Salebe, ne yapıyorsun? Tabi bu Salebe'yi kesmiyor. Çünkü ortam müsait, kimse yok. O var, bir de kadıncağız var. Evet, enteresan bir durumdur. İkinci kez senin diyor ne güzel yüzün var, ne güzelsin. E diyor Salebe'nin yüzünü diyor ateş dolduracak. E Salebe yine kendine gelmiyor. Ey aziz canlar, bu Efendimizin bıraktığı kişidir. Hanginiz Efendimiz'den daha kıymetlisiniz? Efendimizin ashabından var mı içinizde öyle? Yani kibirlenmeyin, bu halleri siz de yaşayabilirsiniz. İbret olsun diye bize anlatıldı.
Evet, anne böyle cevap verince Salebe umut kesmemiştir. Elini omuzuna atmıştır bir rivayet. Hafizanullah. Annemiz diyor Allah'tan kork Salebe. Namusumuzu sana emanet etmedi mi Fahri Alem Habibullah Efendimiz? Sen mi bizim namusumuzu kirleteceksin, emanet ihanet edeceksin deyince Salebe radıyallahu anh bir anda irkildi. Resulullah deyince sevda bir başka sevda. Değil mi? Adı geçince kendine geldi yani. İşte o Efendimiz'i duyup da kendine gelenler vardır. Siz de onlardansınız inşallah. Siz de Efendimizin adı geçince hürmet edenlerdensiniz inşallah. Salebe de hürmet edenlerden idi. Bir anda sarsıldı. Ne yaptığının farkına vardı. Ne yapıyorsun dedi Salebe. Eyvah dedi. Annenin yanından öyle kaçtı ki, öyle kaçtı ki görünmedi. Ta ki Sultanlar Sultanı teşrif edene kadar. Şimdi burası çok mühimdir inşallah. Bir kişi düşünün veya kendinizi bir an. Bütün insanların gözünün önünde böyle bir şey yapsanız, herkesin gözünün önünde ben böyle böyle bir şey yaptım diyebilir misiniz Salebe'nin yaptığını? Rezil olma korkusu hepinizi ürpertir değil mi? Acayip bir duygudur öyle. Ama Salebe radıyallahu anh'a acayip pişmandır yani. Çünkü Efendimizin yüzüne bakacak yüzü yok. Ben yarın diyor Allah'ın cemaline nasıl bakacağım Salebe? Atlar atının veya devesinin önüne. Diyor ki ya Resulallah beni temizle. Efendimiz diyor hayırdır Salebe. Bir de Efendimizin en güvendiği kişidir bu yani. Ne acayip bir alem. Efendimiz bir ayrı üzüntüler içinde, Sultanlar Sultanı, Efendimizin güzidesi ayrı bir derdin peşinde. Ne yaptın der Salebe, söyleyemez. Der böyle böyle yaptım sultanım, beni temizle. Yani bunun beni temizle demek eshab algısında şu demekti. Hani şer'i cezası neyse ben razı oldum. El mi kesmek, el kesmek. Boyun kesmek mi, boyun kesmek. Kabul ettim demektir yani. Temizle manası budur. Kur'an'da da onları bana temizleyin gönderin diyor ya. Eshab bu kültürü çok iyi biliyor yani. Eshab canlı Kur'anlar. Efendimiz bunu duyunca çok ağırına gider. Düşünsenize. Emanet edilmiş namus kendisine bir anda acayip olur. Defol der sultanlar sultanı. Böyle kolay kolay da parlayan biri de değildir sultanımız. Ne şeyler söylerler yine parlamaz ama bu çok ağırına gider Efendimizin. Çünkü İslam nuru yaymakla görevli olan bir dindir ki her seferinde bir sefere gidiş olacak. Öyle değil mi? Ve namus birilerine bırakılacak. Geriden emin olmayan ileriye gidebilir mi?
Anlatabildim mi? Çok sert davranır sultanlar sultanı. Salebe o kadar pişmandır ki Medine'ye giden bilir. İnşallah gidemeyen kardeşlerimize de Rabbim beraber gidebilmeyi nasip eylesin. Medine'nin aslı yeri şeyin olduğu yer değildir. Mescidin olduğu yer değil, daha ileride hemen bir tepeciğin kenarındadır eski yerleşim yeri. Dağlar çok da yüksek değildir ama sivridir. Oradan Salebe radıyallahu anh'a öyle haykırarak, öyle haykırarak tövbedir ki yani uyuyamıyor o gece ashab-ı kiram. Medet diyor Tevvab-ı Rahim, medet afuvur rahimin. Düşünebiliyor musun? Biri bağırıyor sürekli. Medet ya afuvur rahimin, medet ya Tevvab-ı Rahimin. Salebe pişman Allah'ım. Kime gidecek ki? Aleyhisselatu vesselam Efendimiz gönderdi. Allah'tan başka gidecek bir yer mi var? Bir makam mı var? Salebe de çaresiz oraya gitmiştir ya. Aradan bir gün geçince Salebe'nin sesi kısılır. Birkaç gün daha geçer. Zannederler ki Salebe intihar etti falan. Biraz da endişe duyarlar. Efendimizin kovduğuna da hiç kimse gidip hal hatır soramaz. Çünkü o kovmuştur. Ondan daha merhametli bir insan olamaz. Bu da işin ayrı bir güzelliği, ayrı bir bakış açısı. Ve bu olay alemlerin sahibi Hazreti Allah Celle Şanuhu'ya ulaşmıştır muhakkak. Ve ulaştı. Hazreti Allah Azze ve Celle Şanuhu Cebrail Aleyhisselam'ı yolladı. Ben Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin herhalde bundan daha çok üzüldüğü bir anın olmadığını zannediyorum yani. Belki üzüldü, belki yaptığına pişman oldu bilemiyorum. Ama çok acayip hal yaşadı yani sultan. Cebrail Aleyhisselam dedi, Ya Resulallah, Allah'ın sana selamı var. Sevindi bir an. Çünkü selamla gelindiği zaman neticede bir gadap yoktur yani. Çünkü selam esenlik ve selamettir değil mi? Huzura kavuşmak genişliktir. Selamla geldi çünkü. Sevindi. Allah Celle Şanuhu'nun sana selamı var ya Resulallah. Soruyor. Salebe'yi Allah mı yarattı Muhammed mi? Sallallahu aleyhi ve sellem. Bence Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ciğeri yanmıştır yani. Acayip olmuştur düşünsenize. Böyle bir hitapla karşılaştığı anı. Tövbe işte böyle bir şey değil. Gökler sallanıyor. Tövbe edenin tövbesi Hazreti Allah'a ulaşıyor. Aleyhisselatu vesselam bile devreden kalkıyor. Kurban olduğum haşa. Onu devreden çıkartmak değil mesela. Başka bir mevzu. Haşa haşa. Tabi Efendimiz haşa diyor. Haşa. Muhakkak Allah yarattı. Benim böyle bir iddiam mı var? Düşünsenize. Böyle bir çelişkiler içinde yani. Öyle bir panikler içinde yani.
İkinci kez Allah'ın selamı var diyor ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Salebe'yi Allah mı rızıklandırıyor yoksa Muhammed mi sallallahu aleyhi ve sellem? Efendimiz ikinci kez tekrar sarsılır. Canım kurban olsun ona. İsterdim ki yani o anda o sarsılmasın da bin Hüseyin'in canı feda olsun yani. Binlerce bizler feda olalım. Onun canı yanmasın yani. Ama ilahi takdir böyle diyordu. Ben de tam bir haya ile, edepsizlik olmasın lütfen. Sultanımı azarlamak anlamayın sakın. Mesela bize anlaşılsın diye böyle yaşandı. Haya ederek anlatıyorum. Allah'a sığınırım. Böyle hoşnutlukla anlatmaktan. Ama tövbeyi de başka bir şekilde anlatamazdık herhalde. En doğrusunu Allah ve Resulü bilir. Efendimiz sarsılıyor, haşa diyor. Sümme haşa. Elbette ki Allah rızıklandırıyor. Beni de rızıklandıran odur. Ama bir yandan da tir tir titriyor alemlerin efendisi. Niye? Sevgilinin üzülmesi sevgilinin yüreğini yakar arkadaşlar. O öyle bir sevdayla Allah'a bağlıdır. O Habibullah dediğinde, yani Habibim dediğinde Efendimiz de Allah'a Habibim derdi. Öyle bir sevda vardı yüreklerinde Allah'la paylaştıkları. Sanki bir an Salebe'nin bu hali işi bozuyor gibi oluyordu yani. Öyle tedirgin oluyordu sultanımız yani. Ama selamla gelindiği için de inceden inceye bir huzur duyuyordu içinde, iç aleminde. En doğrusunu Allah ve Resulü bilir. <clears throat> Üçüncü kez tekrar etti. Allah'ın selamı var ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Cebrail aleyhisselam da ayrı bir fedai ha. Ne acayip. Bence Cebrail aleyhisselam da acayip tahaccüp etmiştir yani. Alemlerin sultanına böyle bir şey getirmek onu çok üzmüştür yani. Ki dişi kırıldığında yeryüzüne birkaç defa izin almadan hızlı bir şekilde indim. Bir diyor İbrahim aleyhisselam da aman ateşe düşmesin havada tutayım. Bir de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hani dişi kırılmıştı, kanamıştı da o damla yere düşmesin. Allah helak eder buraları. Onu da biliyor. Ama onu da söylemek zorundadır yani. İtaat, sevda, en güzel, hani diyor ya ayette Kur'an-ı Azimüşşan'da Cebrail aleyhisselama ruhul emin, emin kişi. Bu tarafta da yani ruhul sevdalı sevgili var. Hiç kafamızı buralara yormayalım o zaman. Biz tekrar mevzuya dönelim inşallah. Tekrar soruyor. Allah'ın selamı var deyince artık Efendimizin bütün takati boşalmıştı.
Boynunu bükmüştür yani. Soruyor, onu Allah mı affedecek? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Haşa. Elbette diyor Allah affedecek. Kim diyor haşa. Hidayet edici de o. Tövbeleri kabul edici de o. O aciz diyor. Ne yapabilir? Ve ayet nazil oluyor. Bu da ayetin nüzulü sebebidir. Allah tövbe edenlerin tövbesini kabul edicidir ayeti inince. Belki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatındaki en mutlu anı yaşıyor yani. Çünkü sevgilinin, sevgilinin eshabına hareketi ve ümmetine olan sevgisi çok muhteşemdir yani. Kıyamaz yani. Hatta şöyle ifade ederdi onu. Bir gün ateş yanıyor böyle. Bir ateş var ortada. Hani böyle o bilirsiniz ateşe uçuşan böcekler vardır böyle. Biz onlara pervane diyoruz değil mi yani? Böyle gelirler de dolanır dolanırlar. Ateş bir vurur düşer içine. Efendimiz diyor ki işte ben bu ateşin başındaki adamım. Sizler ateşe geliyorsunuz, ben itmeye çalışıyorum düşmeyin diye. Siz de bu böcekler gibisiniz diyor. Öyle severdi. Ayetle de sabit. O size öyle bir peygamber seçtim ki sizin sıkıntınız ona sıkıntı verir. O size karşı çok rauftur yani. Çok çok rauftur, çok kerimdir, çok merhametlidir. O gence tabii seviliyor Efendimiz. Salebe'yi bulun yani. Gidin müjdeleyin Salebe'yi. E Allah konuştu da Celle Şanı. Mevla'yla konuştular. Mevla'yla konuşulan her an bir ayrı bayram yani dostlar. Ne acayip güzelliklere gark oldular. Neyse uzatmayayım. Salebe radallahu anh'ı buldular ama Salebe radallahu anh'a pert olmuş tabiri caizse yani. Başını kuma sokmuş, sesi çıkmıyor, yanaşınca duydular. Medet diyor ya tevvabur rahim, medet ya afuvur rahim. İşte tövbe ettiğiniz anda siz de bu ahvali yaşamalı ve hissetmelisiniz dostlar. Allah'tan başka bizi affedecek kimse yok ki. Neyin hesabını yapıyoruz biz? Allah cümlemizi mağfiret buyursun. Koluna giriyorlar. Sesi de duyulmuyor ya. Arkadaşlar o kadar takatsiz ki, o kadar hiç hıçkıra hıçkıra ağlandınız mı böyle acayip bir şeydir, çocukları ağlar böyle. Aynı o ahvalde bitmiş artık yani. Başka gidecek ahval yok. İman onlarda zirve. Ya aşıkların da imanı bir başka oluyor ya. Öyle değil mi yani? Hani sevgiliniz size defol dese halinizi bir düşünün ya. Onun için yaşadığınız bir varlık, her şeyiniz biter ya. Koluna girip de getirebiliyorlar anca sevgilinin yanına arkadaşlar. Bitmiş yani. Omuz, momuz, ayak her şey düşmüş yani. Perişan. Tabi biraz da sanki Efendimiz'e hafiften kırılmış mı ne? Biraz da öyle bir ahvali var tabi. Hani kovdu ya.
Bu da halini anlattı, kendini rencide etti. Diyor ki, Salebe affedildin. İncidi oradan belli ya. Efendim diyor, bu sizin, sizin diyor haberiniz midir yani, siz mi beyan ediyorsunuz? Yani yoksa Hazreti Allah'tan mı bir beyan geldi? Diyor ki yok Salebe, Allah'tan beyan geldi. Nasıl yani? Senin için diyor ayet indirdi Hazreti Allah. Salebe titremeye başlar. Nasıl yani? Allah beni ciddiye aldı da benim için ayet mi indirdi? Evet Salebe, Allah senin için ayet indirdi. Deyince Salebe Allah der, ruhunu teslim eder. Hayırlı uğurlu olsun, mübarek olsun. İslam ilk aşk şehidini vermiştir. Evet, aşk şehididir Salebe. İnşallah bundan sonraki sohbetimizde de aşkı Üveys'le anlatırız Rabbim kerem ederse. Bugün tövbeyi anlattık. İşte tövbeden anlaşılması gereken mesele budur. Sizler de aynı Salebe'nin yaşadığını yaşayacaksınız. Ve yaşıyorsunuz da. E Allah'tan vazgeçmeyeceksiniz. Tövbe Allah'tan vazgeçmeme halidir. Eğer ki kibrin olmasa günah da işlemeyecektin ya, ama kibrin erisin diye Hazreti Allah müsaade ediyor da günah işliyorsun. Beğenmezsin onu bunu. Beğenmezsin şunu. Ona mini etekli dersin, buna üçkağıtçı dersin, şuna namaz kılmıyor dersin, ben tesbih çekiyorum o çekmiyor dersin. Beğenmezsin de dikkat et. Senin de başına gelir Salebe'nin geldiği de, belki sen Salebe gibi bir müjdeye de eremezsin. Ama Allah'tan umut kesmeyeceksiniz. Gayet titiz bir şekilde şunu diyeceksiniz. Bir hata işlediğinizde, pişman olduğunuzda, Ya Rabbi bana pişmanlık veren sana sonsuz şükürler olsun. Bana pişman olacağım imanı veren sana şükürler olsun. Ben de sana güveniyorum ya Rabbi. Tövbe ediyorum ya Rabbi diyerek Allah'tan hiç vazgeçmeyeceksiniz inşallah. Anlaştık mı? Anlaşılan mevzu budur işte. Allah idrak etmeyi cümlemize nasip eylesin. Efendimizin ruhu şerifeleri için El Fatiha.